Abi o zaman göreceksiniz meme coin patlayacak. Elimizden mi patlayacak, yukarı mı patlayacak? Bitcoin trenine binmediyseniz çok şey kaybedersiniz. Çünkü Bitcoin bütün finansal düzenini yok edecek. Çünkü amacı bu. Batmış projelerin bir bir geri geldiğini göreceksiniz. Bu işte çok garip olacak. Arkadaşlar şimdi meme coin hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi beni biliyorsunuz, meme coinleri sevmem. Hatta yani hiç sevmem. Niye olduğunu da anlamam. Ama Twitter'a baktığınızda 2.8 milyon takipçili bir meme coin görüyorsunuz. Meme coin ismi de meme coin. Bu 9 Geg projesinin 9 Geg'i yapan, yani 68 milyon Instagram'da takipçisi olan 9 Geg'i çıkartan kişilerin çıkarttığı bir kripto para birimi. Bu kripto para birimi şu ana kadar 25x yaptığı söyleniyor. Ben şöyle göstereyim size. Geri kalan yani ne olacağını görürsünüz. Ne olacağını az çok tahmin edeceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi bakın. Burada bakın. Şimdi bu meme coin'in kendi sitesi. Uzaylı var, bilmem ne var. İşte lansmanını yaptı falan. Binance'de listelendi. Uzun soluklu bir proje gibi duruyor. Bak. Sizin de çok garipseyeceğiniz bir şey göstereceğim sizlere. Şimdi burayı Türkçe'ye çeviriyorum. Siz de iyice okuyun. Meme coin tam olarak meme coin'dir. Faydası yok, yol haritası yok, söz vermiyorum, finansal geri beklenti yok. Sadece %100 meme. Bitti. Diyor ki hiçbir şey beklemeyin. Kripto para birimi çıkarıyoruz ama bizden bir şey beklemeyin diyor. Bu kadar. Ondan sonra görürsünüz meme coin patlayacak mı, elimizde mi patlayacak, yukarıya doğru mu patlayacak görürsünüz. Yani bunun bir projesi yok. Sadece bir topluluk oluşturuyor ve toplulukta da yani diyor ki ben 9 gig yaptım abi. Bu patladı. Meme coin de patlayabilir, sizi zengin edebilir. Peki ben buna örnek vereceğim abi. Mesela meme coin'de başladım abi. Ne kadardan başladı bu? Bak fiyatı ne kadar? 1,5 milyar dolardan başladı. Şimdi meme coin'de sen para kazanman için bunu 1,5 milyar dolar olduğu zaman alman gerekiyor değil mi? Bak meme coin dediğinizin mantığı budur zaten. Bunu baştan ucuz fiyata fiyatlayıp daha sonra yukarı çıkmasıdır memenin amacı. Bak Shiba kaçtan çıkmış? Bu Shiba değil ya.
Bir saniye. Şimdi meme coin çok fazla para kazandırıyor diyenler var. Shiba'nın çıktığı fiyata bakın. Geldiği fiyata bakın. Yani bir coin'i meme coin olarak da çıkartsanız bu coin ortalıkta durduğu zaman yapacağı para önemli. Bak kaç sıfır? 3 6 7 8 0 1. Şu an 508'de arkadaşlar. 801'den çıkmış 508'de. Bu yüzden Shiba Coin milleti zengin etti zaten. Sorun buradan başlıyor. Yani bu böyle bir coin'i çıkartıp da işte kaç milyar dolar yapacak? 100 milyar dolar mı yapacak? Sen çıkarttıktan sonra projelerini üreteceksin. Meme coin çıktı. 1 liradan çıktı mesela. Abi 1 liradan çıkarttığın bir kripto para birimini sen başlayacaksın çalışmaya. Ondan sonra yıllar içerisinde bir yıl sonra 2 yıl sonra sen iyi bir çalışma yaptıysan eğer, hem reklam anlamında hem kripto para anlamında iyi bir çalışma yaptıysan bu yatırımcılarını zengin edecek, daha çok yatırım çekecek. Bunun anlamı budur. 1,5 milyar dolardan çıkartayım. İşte bu kripto para biriminden bir şey beklemeyin. 1,5 milyar dolardan çıkartıyorum. Size söz vermiyorum. %100 memeler gelsin. Tamam. Memeler gelir o zaman. Görürsünüz patlayacak mı patlamayacak mı? Arkadaşlar Bitcoin trenini hala binmediyseniz geç değil. Bitcoin, bak geçen videoda da söyledim. Bitcoin 30.000 dolardayken de söyledim. Dedim ki bak Bitcoin'i Amerika şu anda 35.000 dolardan fiyatlıyor. Bir ay sonra 35.000 dolara çıktı. Zaten Amerika'nın fiyatladığı birbirine verdiği para Bitcoin cinsinden 35 milyar dolar. Yani ne anlatmak istiyorum abi, finans adam oradan 1000 tane Bitcoin alıyor. 1000 Bitcoin'i bana ver diyor. Ve bu 1000 Bitcoin dediğinden şeyi bir USB bellekle karşısındakine veriyor. Bitcoin yer değiştirmediği için hareketleri takip edilmiyor. Sadece hesap gönderiliyor. Hesap gönderildiği zaman Bitcoin'de hareketlilik olmuyor. Hareketlilik yapmak istediği zaman Citadel gibi şirketler buraya 250 milyar dolarlık fon aktarıyor. Binance'e işte başka borsalara falan fistan. 250 milyar dolarlık kripto para birimini kendi hesabına çekiyor Binance'ten. Burada diyor bir 250 milyar dolarlık fazla var. Hop 35 milyar dolara çıkıyor. Yani yükseltmek istedikleri zaman yükseltiyorlar. Yükseltmek istemedikleri zaman kendi aralarında fon transferini bu şekilde yapıyorlar. Şimdi siz dönüyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ya işte şöyle oldu böyle oldu. Abi Bitcoin trenine binmediyseniz, hala binmediyseniz geç değil. Çünkü 35 milyar dolar, 35 bin dolar Bitcoin için şu anda hiçbir şey. Bu kadar. Bu arada Bitcoin dediğiniz şey zaten bütün finansal düzeni yok etmek için kuruldu. Şimdi XRP'ye bakıyorsunuz. Bankalarla anlaşmalar falan yapıyor. Bankaları yok etmek için kurulan bir kripto para düzeni bu. Bakın Tether'in Bakın şundan pişman olmayın diye söylüyorum. Bak Tether diye bir kripto para birimi var değil mi? Bu Tether kimin? Ben size söyleyeyim. Abi bu Tether normalde kurulmuş olan 1 dolarlık bir stable coin. Ve Amerika buna dedi ki ben dedi Tether'de kullanmanı istemiyorum dedi. Ben kendi 1 dolarlık stable coin'imi çıkartacağım dedi Amerika. Tether de dedi ki ben dedi Amerika'nın bankalarını kendime garantör alayım. Yani benim param Amerika'da dursun. Tether olarak dursun. Amerikalarda bunun, yani Amerikalı bankalar bunun %80'ini garanti etsin. Herhangi bir full çekilmelerde 80 centten vereyim ben insanlara. Ama Amerikalı bankalar bunu garanti etsin. Ben de Amerika'da durayım. Amerika'nın bir kripto para birimi olmuş olsun dedi. Tether zaten Amerika'ya satılmış bir kripto para birimi. Tether Amerikalı bankalar tarafından desteklenen bir kripto para birimi. Tether zaten yapılış amacı açısından şu anda kripto paralara paranın girmesindeki asıl nedenlerden bir tanesi. Niye diye soruyorsunuz? Bakın hemen söyleyeyim size. Amerika'daki şu anki Amerika'daki faiz %5 civarında değil mi? %5 civarında. Tether'in verdiği faiz %8. Yani stake ettiğin zaman Tether'in verdiği faiz %8. Şimdi şunu anlamanızı istiyorum. Mesela siz herhangi bir fon aktarımında gidiyorsunuz ya bankaya diyorsunuz ki ya işte ben 100 bin liralık dolar almak istiyorum. Bana ne kadar dolar verirsiniz? Amerikalı bankada işte bunu ortalama şu anda 28 desen 30 liradan hesaplıyor. Ve sana diyor ki <clears throat> abi 3300 dolar verebilirim diyor 100 bin liraya. Şimdi 100 bin liraya 3300 dolar veriyor. Sen bunu götürüyorsun Binance'e yatırıyorsun. Abi diyorsun ki Binance'e benim 100 bin liram var. Bana kaç dolar verirsin? Bak 30'dan hesaplamıyor. Sadece binde birini kar olarak alıyor. Yani diyor ki 1000 dolarda 1 dolar karım var benim. Bankanın öyle değil. Bak 28 liralık doları 30 lira olarak alıyor banka. Hatta daha fazladan bile alıyor. Diğer türlü bak kripto paraya yatırdığın zaman sana diyor ki sen 100 liranı Tether'e yatıracaksın. 1 dolara yatıracaksın. Ben diyor işte sana 3600 dolar veriyorum. 300 dolar daha fazla. Bankanın yiyeceği karı direkt alıyorsun. Ve bozdururken banka diyor ki 28 liradan bozarım. Anında 28 liradan bozarım. Tether diyor ki ben diyor sattığım fiyatı yani binde bir oranında kar alırım diyor. Yani 4000 dolara bozduysa 4 dolar kar alıyor. Geri bozduruyorsan geri 4 dolar kar veriyorsun. Bu kadar. O kadar fazla kullanılıyor ki artık insanlar herhangi bir ülkede, sadece bu ülkede değil, Rusya'dan, Türkiye'den, Bulgaristan'dan, Avrupa'dan ya da başka ülkelerden. Tabi başka ülkelerin bankaları da bu kadar faiz koyuyor ama bunu biliyorsunuz ki merkez bankaları belirliyor. Diyor ki ben diyor paramı Amerikan bankalarıma tuttuğum zaman ben %5 faiz veriyor diyor.
Ben bunu stake ettiğim zaman %8 faize, ben niye %5 faize koyayım ki diyor. Tether'de zaten Amerikan bankalarından çıkma. Yani Amerikan bankalarından çıkma değil. Normalde Amerika ile alakası olmayan bir grubun kurduğu Tether hop Amerika ile anlaşıyor. O yüzden davalar gelişmiyor arkadaşlar. O yüzden Ethereum'a dava yok. Bak, Ripple'a dava var, Binance'e dava var. Niye Ethereum'la Tether'e yok? Tether doları birebir kullanıyor. Niye yok? Niye olmadığı belli zaten arkadaşlar yani. Anlaşıyor Amerika ile. Amerika'nın zaten çizmiş olduğu bir düzen var. Kripto paraların yarısını yatırımcı şirketler tutuyor zaten. Yani BlackRock'ın, Citadel'in şu anda yapmak istediği bütün dünyanın finansal düzenine hükmetmek. Bunu da kripto paralarla yapmak istiyorlar. Kripto paraları Çin niye yasaklıyor? Çünkü Amerika'nın yönetme arzusu yüzünden. Amerika Binance'i niye kendine tarafına çekmeye çalışıyor davalarla falan? Amerika çünkü bunu yönetmeye çalışıyor. Biliyor ki kripto paraların %80'i Binance üzerinden dönüyor. Diyor ki Binance üzerinden dönüyorsa bunu bizim tarafımıza çekmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Tehdit ederek. Yoksa Binance Güney Kore'ye yerleşir abi, Singapur'a yerleşir. Orada işlerine devam eder Binance. Amerika diyor ki ben seni yasaklarım o zaman diyor Amerika'dan. Amerika'nın diyor şu anda işte 40 trilyon dolarlık resmi şeyi var. Yani ödeme 40 trilyon dolarlık mirası var Amerika'nın diyor. Ben bunu yasaklarım diyor. Kripto paraların içerisinden bir sürü para çıkar o zaman diyor. Mesela Binance bunu kabul edebilir mi? Edemez. Niye Binance de kaybeder? Amerika da kaybeder. Amerika kripto para birimlerini yasakladığı zaman tüm dünya kripto para birimlerinde ani bir çöküşe neden olur. Binance bunu istemiyor ki. Binance diyor tamam diyor. Yani ona aslında şöyle bir teklif götürdüler Binance'e. Dediler ki ya bak sen gel Silikon Vadisi'nde biz sana yer yapalım. Amerika'nın en ünlü sözüdür arkadaşlar. Dünyada ne kadar zeki adam varsa, ne kadar işi tutmuş, işini bilen, işin ehli adam varsa Silikon Vadisi'ne topla. Sana diyor Silikon Vadisi'ndeki bütün işlerini oradan yürüt. Biz sana karışmıyoruz ki diyor. Ama diyor senin tuttuğun Binance'deki paralar, insanların alıp sattığı alım satım vergileri falan Amerikalı bankada dursun. Yani benim bankamda dursun diyor. 40 milyar dolar, 50 milyar dolar ben buradan işte bankalardan alır satarım. Ben seni garanti ederim diyor devlet olarak diyor. Şimdi CZ bunu kabul ediyor. Şu anda bu CZ bunu kabul ediyor. BNB'nin davası düşecek. Ripple'ın davasının düştüğü gibi BNB'nin davası düşecek. Amerika bir bir kripto para birimlerine tehdit uyguluyor. Yani benim de ya tehdit değil de bu Amerika'nın sürekli yaptığı bir şey arkadaşlar. Yani gelir üniversite bittiği zaman çok zeki bir adam varsa önerilir. Önerildikten sonra alınır. Silikon Vadisi'ne götürülür. Oraya yerleştirilir. Şirketi bulunur, işi bulunur, şeyi bulunur. Kalacak yeri bulunur. Ya öyle güzel şeyler teklif ediyorlar ki yani bunu istememe gibi bir şansı yok. Binance diyor ya CZ diyor ki ben diyor dünyaya hükmet. Tamam diyor. Amerika'dan hükmet.
Amerika diyor çok güvenli bir yer. Silikon Vadisi'nde diyor istediğin şeyi danışabilirsin, istediğin app'i yaptırabilirsin, istediğin internet sitesini yaptırabilirsin, istediğin yazılımı yaptırabilirsin. Google bende, Facebook bende, Instagram bende, YouTube bende, istediğini yayınlayabilirsin. Hatta biz seni destekleyelim diyor CZ. CZ'nin bunu kabul etmeme gibi şansı yok ki. Ama bunu davayla yapıyor. Niye davayla yapıyor? Gelmez adam. Singapur'da, Amerika'daki davaya niye gelsin? CZ elindeki fonları korumak istiyor. CZ cimri bir adam. Bunu unutmayın yani. CZ çok cimri bir adam. Böyle mesela 5 liraya gidersin, bir şey alırsın 1 liraya, işte biz gidek kahvede 1 liraya çay çek diyenler var ya, işte onlardan. Onlardan olduğu için zaten Binance bu tarafta. Yatırımla kendine kalan parayı karıştırmıyor. Mesela CZ şunu yapmıyor. CZ şöyle göremezsiniz bak. İşte Ferrari'ye bineyim, villa alayım. Hayır. Yatırım parası ayrı yerde. Yatırımdan kazanılan para ayrı yerde. Binde bir kazanılır, tamam mı? Yani 1 milyon dolarda 1000 dolar para kazanırsın. O benim param der, çeker kenara. O kendi cebinin parası. Ama yatırımdaki parayı da yatırımda tutar. Binance'in şu anda bak, Binance borsasının şu anda açıkladığı fona karşılık para oranı %101. Nasıl biliyor musun? %101 ne demek biliyor musunuz? Diyor ki ben diyor kripto paranın karşılığı olan paradan daha fazla para tutuyorum elimde diyor. Yani istediğin zaman aynı anda veririm parayı diyor. Ve saniyesinde gerçekleşiyor. Bu yüzden güvenilir Binance. Bu yüzden Amerika bunu kendine çekmeye çalışıyor. Zamanı geldiğinde de başarısız olmuş dediğiniz LUNC gibi birkaç tane daha proje daha görürseniz çökmüş, bunların geri geldiğini göreceksiniz. Şimdi bu bir aslında satranç oyunu gibi arkadaşlar. Bu satranç oyunu neden oluşuyor biliyor musunuz? Yatırımcı şirketlerin dünyaya yedirdiği maldan oluşuyor. Şimdi meme coin'i çıkarttılar, yedirdiler. Binance'de sattılar, milletin %20 parasını koydular şimdi. Çok temiz. Niye? Yatırımcıyı satarım alırım, sana ne kardeşim der geçer. Ama yatırımcının yatırdığı para bu paraları manipüle edebilecek düzeyde. 85 milyar dolar, 100 milyar, bak 85 milyar dolar, 100 milyar dolar, 200 milyar dolar. Bunları Amerika yapıyor zaten. Binance tarafına çektiği anda da Amerika'nın yapacağı planlar devam ediyor. Bakın şunu duymaktan sıkılmış olabilirsiniz. Bütün dünyayı Amerika yönetiyor. Abi hem finansal açıdan güçlüler hem beyin açısından güçlüler. Amerika'nın devleti değil ki, şirketleri güçlü. Yani dünyanın parası akıyor. Yani şu anda kişi başına düşen milli gelir 40 bin dolar.
Şu anda işte 1900 dolar asgari ücret var. Yani oradan da alıyor abi. Yani beyinler adam da yapacak bir şey yok. Şimdi buna kimse itiraz edemez ki. Para da adamda, güç de adamda. Yani Binance diyor ki benim tarafıma geç. Bize Amerika, bak bir de şunu çok önemsiyorum. Çin yasaklıyor kripto para. Ben kripto para istemiyorum diyor. Çok güzel, Çin yasakladı. Amerika bunu yasaklar mı? Yasaklamaz. Çin niye yasakladı? Amerika alır bunu diye yasakladı. Amerika çıkarttı bunu diye yasakladı. Şimdi Amerika çıkaracak abi. Diyecek ki ya abi şöyle de böyle de işte biz tarafımıza çekelim abi. Teknolojiyi tarafımıza çekelim. Amerika zaten yani tamamen teknoloji adası oldu artık orası yani. Kanada'sı, Amerika'sı, bilmem nesi. Tamamen teknoloji adası oldu. Adamlar yapıyor. Yapacak bir şey yok abi yani. Ve Binance de buna karşı çıkmayacak. Tether de buna karşı çıkmayacak. Ripple da buna karşı çıkmıyor zaten. Ripple'da. Ripple da anlaşmasını yaptı. Dedi ki ben dedi bankalar arası büyük para transferlerini yöneteyim. Bu para transferinin hepsinin raporunu size dökeyim. Ama bunu Amerika'dan yapıyorsun. Vergini Amerika'ya veriyorsun. Amerika'ya veriyorsun. Hop devam ediyorsun. Mis gibi iş. Adamlar işi biliyor yani. Bu olacak olay bu.